Dağlıca saldırısı yine yürekleri dağladı. Gazeteci ve güvenlik uzmanlarının saldırıya tepkileri sert oldu.
Ne oldu da yedi Haziran'dan sonra geçtiğimiz iki iki buçuk yılda analar ağlamazken, kan akmazken, bölgede otlar yeşermişken, dağlarda düğünler yapılmaya başlamışken ne oldu da böyle oldu? E onu artık ben milletin kendi vicdanına ve aklına bırakıyorum.
Açılım süreci yaptık dedi, P K K dedi silah depoladı. Şimdi bunu üste çıkmak için söylüyor. Yani P K K'yı kötülemek için. Arkadaş ben açılım yaparken onlar da silah depoladı. E bir dakika ya, bu kabile devletin burası. Yani senin MİT'in var, emniyetin var, istihbarat örgütlerin var, genelkurmayın var, jandarman var, medyan var, senin bakanların, yani Türkiye Muz Cumhuriyeti değil.
Hain saldırının yürekleri yakan korkunç bir acı olduğunu söyleyen gazeteci yazar Mehmet Altan, orduya dokunmak bu kadar kolay mı diye sordu.
Yaralılara acil şifa diliyorum. Ölenlere rahmet diliyorum. Bu Allah kimseye göstermesin. Bu korkunç bir acı. Öldüreni hepimiz kınayalım, lanetleyelim, her türlü beddua yapalım ama mesele öldürülmesini engellemek. Bir şey oldu. Zırhları patlattılar. Nasıl patlattılar? Ya orduya dokunmak bu kadar kolay mı? Bunun zafiyeti yok, sorumlusu yok. Bu çocukların bu kadar rahat öldürülmesi nedir ya? Bunu da ben anlayamıyorum. Nasıl patlatıyorlar ya bu kadar rahatlıkla? Yani açık açık karakol basıyor, bilmem zırhlı araç patlatıyor. E şimdi sizin hiçbir tedbiriniz, bir istihbaratınız, hani MİT filan, bilmem askeri istihbarat, ordu filan. E peki bunun sorumlusu yok mu ya? Bu çocuklar yaşamak üstüne e, bir hayat biz onlara sağlamalıyız.
Mehmet Altan, ülkeyi yönetenlerin bir öz eleştiri yapması gerektiğini vurguladı.
Çocuklarımızı öldürülmesini engellemek istiyorsak, bu kadar rahat insan öldürülür bir ülke olmaktan çıkmak istiyorsak, polisin ve askerin Türkiye'nin güvenliğini sağlamak için önce kendi güvenliğini sağlayabilecek bir noktaya gelmesini istiyorsak, bir şekilde bir öz eleştiriye ihtiyaç var. Böyle çifte standartla hukuku yok ederek, şunu yaparak, baskıyla falan olmuyor. Bak, kan revan içindeyiz. Ölen insanlarımızın, askerlerimizin, Allah rahmet eylesin, sayısını açıklayamıyorlar ya. E böyle bu ancak tek parti döneminde müthiş faşizan ülkelerde olur bu ya.
Gazeteci Can Ataklı ise yedi Haziran'a kadar bir şey yokken ne oldu da saldırılar tırmandı dedi ve şüpheyle bakıyoruz diye ekledi.
Biri çıkacak, izah edecek. Yani yedisine kadar hiçbir şey yokken ne oldu da sekizinden itibaren giderek tırmanan ve çok daha kanlı hale gelen bu eylemler oluyor. Ben çok şüpheyle karşılıyorum ve sokağa çıktığım zaman insanların da bu şüpheyi taşıdıklarını görüyorum. Yani bütün olayları efendim Bir terör örgütü var ve hepsini bir anda yapmaya başladı. Yani tarihinde görülmemiş bir biçimde planlı cinayet işliyor, yola bomba döşüyor, efendim çapraz ateşle ya, albay binbaşı vuruyor, askeri birliğe roket atıyor, polis şeyine saldırıyor. İnsanlarda ben şeyi görmüyorum. Yani hani belli bir görüş değil. A K P'lilerin içinde de büyük kuşku var. Adam anlayamıyor yani, ya niye bu diyor, ne, ne oldu da bu kadar insan ölüyor diyor.
Ülkeyi yönetenlerin sorumlu olduklarını dile getiren Can Ataklı, korkmadan, çekinmeden gerçekleri haykırmalıyız dedi.
Ortada bir gerçek var. <clears throat> Türkiye'de birileri sırf kendi paçalarını kurtarmak için ülkeyi kan gölüne çevirdi. Bana bunu herkes elini vicdanına koyacak, şu soruya cevap alacak. Arkadaş niye kan dökülüyor? Ne oldu? Onun için korkmadan, çekinmeden, gerçeği söyleyelim, hakaret etmeden. Bütün siyasi erklerin, sosyal kesimlerin sesini yükseltmesi ve doğruyu korkmadan söylemesi lazım. Haykırarak söylemesi lazım. İhtiyacımız olan bu. Yoksa sokağa dökülmek, bir milyonluk miting, beş milyonluk miting, bunların hepsi ayrı. Ama önce bir kendimize güvenerek ve korkmadan konuşalım. Bütün siyasiler. Şeyden arınacağız. Yani bana yarıyor mu yaramıyor mu? Ya yaramasın kardeşim sana. Bırak, ülke gidiyor.
Stratejist ve milli güvenlik uzmanı Mesut Ülker de aynı fikirdeydi. Dağlıca'da yaşanan saldırının baş sorumlusunun ülkeyi yönetenler olduğunu söyledi. Ülker, çözüm sürecinin siyasi hesaplara alet edildiğini belirtti.
Faturayı hiç kendilerine çıkartmadan, hep söylüyorum, sütte leke var, Türkiye yönetenlerde hiç hata yok yaklaşımıyla alakalı. Bakın aynı ifadeler kullanılıyor. Ya ben miyim onun sorumlusu? İki, iki buçuk yıldan beri bir taraftan tabii ki çözüm süreci altında gerçekten çok doğru, çok sağlıklı götürülmesi gereken bir süreç yaşanırken diğer taraftan mutlak surette terörle mücadele anlamında orayı mühimmat deposu haline getirecek unsurlardan o bölgenin arındırılması gerekiyordu.
Ve Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Dairesi Eski Başkan Yardımcısı Hasan Ali Okan, bölücü terör örgütünün çözüm sürecinde güçlendiğine dikkat çeken Okan, istihbarat zafiyeti yaşanıyor dedi.
Şu anda daha çok istihbarat zafiyeti olarak adlandıracağımız gelişmeler yaşanıyor. Çözüm sürecinin başlamasıyla birlikte silahlı kuvvetlerin özelde, daha sonra yine özel harekat birliklerimizin kırsal alana çıkışları engellenmişti. Haliyle e, örgüt de bu fırsat bundan istifade ederek muhtemelen bugünlere de öngörerek kırsal alanda kendilerince hakimiyetini artırarak özellikle askerin alana çıkmaması nedeniyle köylerde ve ilçe merkezlerinde kendilerine göre güzel bir istihbarat ağı, güzel bir yerleşme alanı buldular. Ve gençler özellikle şehre sızan, kırsaldan gelen teröristlerin yetiştirmesiyle gerek ilçelerde gerek şehir merkezlerinde sanki bir terörist gibi tüm alana hakimler.